Makalenin sesinde bugün bu savaşta ön saflarda bulunan fedakarlık gösterenlere teşekkürlerimizle karşınızdayım. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu krizde bize yardım eden herkese teşekkürler. Bizimle ilgilenen ve bu kadar karmaşık zamanlarda her şeyi kolaylaştırmaya çalışan herkese teşekkür ediyoruz. Ve bu video onlar için. Bu zor zamanları geçirmemize yardımcı olan herkese teşekkür etmenin vakti geldi ve geçiyor bile. Bunlar kesinlikle zor zamanlar. Hiç hayal edemeyeceğimiz türde. Çok yakın zamana kadar gerçek hayattansa filmlere ait olduğunu düşündüğümüz türde zamanlar. Bununla birlikte günlük hayatımızda sıklıkla karşılaştığımız gibi bazı olaylar ve durumlar bizi şaşırtır ve nefesimizi keser. Bu olaylar bizi nasıl değiştirecekleri üzerine kafa yormamıza neden olurlar. Koronavirüs bir anda hayatımıza girdi ve görünüşe göre tüm planlarımızı, projelerimizi ve güvenliğimizi silip süpürerek ardında sessiz bir kaos izi bırakıyor. Bu kaosun ortasında hem kendinizin hem de başkalarının iyiliği için evde kalmanız konusunda çok net bir karar var. Bu bir saygı, sorumluluk ve dayanışma meselesidir. Hastalığın bulaşmasını engellemek ve sağlık sistemlerinin çökmemesi adına eğriyi düzleştirmek için her birimize yapılan tüm toplumumuzun yararına bir çağrı bu. Ne yazık ki bu çağrıya herkes uymayacak. Bazı bencil insanlar dışarı çıkmak için çeşitli mazeretler bulacaklar ve durumun ciddiyetini dikkate almayacaklar. Ancak bazı insanlarsa bize binlerce farklı şekilde göz kulak olacaklar. O kadar çok ki onları sayamayız bile. Bunlar arasında sağlık profesyonelleri, polis memurları ve temizlik görevlileri bulunmaktadır. Bu teşekkür videosu onlar için. Canı gönülden teşekkürler. Bu krizde bize yardım eden herkese teşekkürler. İnsanlık için elinden gelenin en iyisini yapmak adına evinizden ayrılmaya istekli olduğunuz için teşekkür ederiz. Korku size ele geçirse de, vücudunuz titrese ve ızdırap sizi boğazınızdan yakalasa da, başkaları adına savaşmak için bu adımı atmaya hazırsınız.
Evlerinizden uzakta, ateş hattında olduğunuz için teşekkürler. Cesaretiniz ve çabanız sözlerle tarif edilemez. Fiziksel ve psikolojik tükenmeye ve sizi istila eden strese rağmen elinizden gelenin en iyisini yapmaya devam ediyorsunuz. Ve bu takdire şayan, harika bir örneksiniz. Hepimiz için bir örneksiniz. Sabah, öğlenden sonra veya gece olması önemli değil. Çalışma saatleri önemli değil. Çünkü yardım etmeye her zaman hazırsınız. Ayrıca bir aileniz var ve bazen işe gitmek için onları evde bırakmanız zor oluyor. Tüm risklerin farkındasınız ve yine de oradasınız. İşleri daha iyi hale getirmeye ve bu krizin en kısa sürede sona erdiğinden emin olmaya yardımcı oluyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Kolay olmadığını biliyoruz. Hayal bile edemeyeceğimiz kadar çok karmaşık durumlarla uğraştığınızı biliyoruz. Tüm bu durumun ne anlama geldiğini sadece siz biliyorsunuz. Orada bizi koruyan, güvenliğimizi sağlayan, bize bakan ve ihtiyacımız olan her şeyi sunan sizsiniz. Bizimle ilgilendiğiniz için teşekkürler. Anksiyete, sinir bozukluğu ve stres bizi ele geçirdiğinde bizimle ilgilendiğiniz ve bize sabır gösterdiğiniz için teşekkür ederiz. Bu zor zamanlarda her şeyi kolaylaştırdığınız için size minnettarız. Teşekkür ederiz. Çünkü bu durumda, bu durumda bile size hak ettiğiniz gibi davranamayabileceğimizi biliyoruz. İçinde bulunduğumuz durum en iyimizi bile ele geçirdiğinden özürlerimizi kabul edin. Bağlılığınız, fedakarlığınız, desteğiniz ve sorumluluğunuz için teşekkür ederiz. Hasta sayısı arttığında, kaynaklar az olduğunda ve riskli ve zor kararlar vermeniz gerektiğinde orada olmak kolay değildir. Her gün kendinizi hastalığa maruz bırakmak kolay değildir. Bunu yaptığınızı biliyoruz. Çünkü bizim için savaşıyorsunuz. Hazırladığınız her video ve farkındalığı arttırmak için gönderdiğiniz her mesaj için teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz çünkü zayıf olsanız bile çok çalışmaya devam ettiğinizi biliyoruz. Işık ve güçsünüz, umut ve cesaretsiniz. Teşekkürler çünkü hayatınızı her gün riske atıyorsunuz. Sizinle ilgilenen inanılmaz şeyse bu korkunç durum ortaya çıkmadan önce bile hep bizim için çalışıyor olmanızdır. Ve bunu şimdiye kadar hep fark edilmeden yaptınız. Canı gönülden çok teşekkür ederiz. Siz olmadan yapamazdık. Gösterdiğiniz dayanışma için teşekkürler. Bu kim olursanız olun ve nerede olursanız olun hepinize bir teşekkür videosu.
Doktor, hemşire, asistan, kasiyer, güvenlik görevlisi, bekçi, temizlikçi, eczacı, polis, itfaiyeci, gazeteci, şoför, hepinize çok teşekkürler. Göremediğimiz diğer profesyonellere, arka planda çalışan herkese, hayati kararlar vermek zorunda kalanlara, hatta tedavi arayanlara bile teşekkür ederiz. İzolasyon zamanlarında bile dünyanın durmamasına yardım ettiğiniz için teşekkürler. Hepinize teşekkür ederiz. Çabalarınızın her birimizin elimizden gelenin en iyisini yapmamız için bir motivasyon olmasını diliyoruz. Ve son olarak Rahibe Teresa'nın şu sözüyle sözlerimi noktalıyorum. Biz yaptığımız şeyin okyanusta sadece bir damla olduğunu düşünüyoruz. Ancak bu damla olmasaydı okyanus daha az olurdu. Makalenin sesinde bugün bu savaşta ön saflarda bulunan, fedakarlık gösterenlere teşekkürlerimizle karşınızda oldum. Kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum. Saygı ve sevgilerimle.